Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İstanbul Fatih'teyiz. Büyükşehir Belediyesi'nin yanında burada bir anıt dikilmiş. Darbe girişiminin olduğu on beş Temmuz gecesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni işgal eden hainler saklandıkları binadan vatan savunması yapan halkımızın üzerine kurşun yağdırıyordu. Şehit ve gazilerimizin olduğu kalkışmanın güvenlik kamerası kayıtları izlenirken tarihe not düşülerek bu anlar tespit edildi. Vatan sevdalıları ve imanlarından başka teçhizatı olmayan kahramanlarımız abdest kuşanıyordu. Onlar ölmekten değil, abdestsiz ölmekten korkmuşlardı. Hemen sizlere şöyle bakın, buraya bir mum insanlardan bir anıt yapılmış. Evet, burası Büyükşehir Belediyesi önü. Hemen şöyle sizlere göstermek istiyorum. Evet, burada bir tarih yazıldı. Kıymetli dostlar, bugün ben özellikle sur altında şu karşı tarafta et, et ürünleri, süt ve süt ürünlerinin satıldığı uygun bir yer var. Özellikle onun için geldim. Sizlere oradan çekimler yapacağım. Bakın şöyle sağ tarafta, ileride karşıda surlar. Surların hemen yan tarafında dükkanlar var. Bu tür ürünleri satan dükkanlar. Sizlere oradan çekim yapıp fiyatları sizlerle paylaşacağım. Surların içerisinden giriş yapıyoruz. Bu arada sokağı yanlış ifade etmişim. Hemen karşıda İspark var. İspark'ın karşısındaki sokaktan surların içerisinden giriyorsunuz. Bakın burada Yusuf Büryan Kebapçı. Burada Sakatat Şarküteri. Yakına gidelim. Bakın burada koyun, kuzu koyu, kuzu kelle, koyun kelle, yine ayak, ciğer, her türlü dil, her türlü sakatatı burada bulmak mevcut. Yine burada temizlenmeye hazır işkembe, yine temizlenmiş işkembe, yine bağırsak. Yine doğu illerimizde yetiştirilen malları da burada bulabiliyorsunuz. Bakın kuzu kıyma yüz elli, dana kıyma yüz elli, dana kuşbaşı iki yüz yetmiş, dana sarma eti iki yüz altmış, kuzu kaburga ızgaralık yüz doksan, kuzu eti yüz doksan beş. Etler de çok güzel görünüyorlar.
Fiyat karşılaştırması yapabilirsiniz. Buraya genelde Doğu Anadolu, Güney, Güneydoğu Anadolu bölgelerinden et ürünleri getiriliyor. Bakın ütülenmiş dana bacağı, ütülenmiş dana bacağı altmış T L. Yine burada bağırsak yağı, yine bununla da farklı. İşkembe temizlenmiş hazır otuz beş T L. Müsaade edebilir misiniz?
Ay, bu niye buraya bakmıyor acaba?
Kuzu işkembe on beş T L. Kuzu beyaz paça on iki. Yine ütü, ütülenmiş paça sekiz T L. Kuzu kelle yetmiş T L. Kuzu ciğer iki yüz on yedi. Kuzu yürek yüz T L. Kuzu dalak otuz beş T L. Kuzu kırıntı yüz T L. Dana böbrek kırk iki, dana yürek yetmiş dokuz. Bu şekilde fiyatlar. Yine burada hayvanlar satılmaya hazır. Herkes kemik olarak, et olarak,
Tek tek böyle koyacaksın böyle bir yere içeri.
kemikli et olarak nasıl tercih ediyorlarsa o şekilde alıyorlar. Şöyle fiyatları görüyorsunuz. Biraz yavaş gidiyorum. Yine karşıda.
Ama o büftek daha güzel olur. O pamuk gibi dağılır ağzında.
Bakın burada Afyon danası iki yüz seksen T L. Dana tranç, dana döşeti iki yüz altmış T L. Burada da her türlü kuru yemiş, sabun, hurma, tam Ramazan arifesi. Herkes alışverişe gelmişler. Şöyle hurmaların da fiyatlarını göstereyim. Çeşit çeşit hurmalar. elli T L, altmış T L. Yine kuru incir yetmiş T L. Kuru kayısı yüz otuz. Sarı üzüm altmış. Bakın çeşit çeşit büyüklüklerde. Evet, burası da peynir reyonu.
yüz kırk deyip duruyor. yüz otuz liraya ver diyorum da
Burada da her türlü peyniri bulabiliyorsunuz.
O yüz elli lira.
Tuzlu peynir seksen T L. Tulum. Hepsinin üzerine fiyatını yazmamışlar. Örgü peynir, dil peyniri, yine köy peynirleri. Yani arzuya göre tüm peynirleri burada bulabiliyorsunuz.
Yine burada et ve sakatat reyonu var. Hemen kesilip satışa sunuluyor. Bu sokak bu tür ürünlerin satıldığı bir sokak. Genelde fiyatlar iki yüz altmış, iki yüz kırk, iki yüz yetmiş, yüz elli. Evet. Bakın Diyarbakır örgü lavaş dil peyniri yüz yirmi T L, tereyağı yüz T L, taze kaşar yüz T L, Erzurum yaprak tulum yüz kırk T L. Yine burada tuzsuz keçi peynir yüz elli T L. Bakın örgü peynirler, hakiki ev yapımı tam yağlı peynir yüz altmış, Siirt peyniri, otlu peynir yüz T L. Yine az tuzlu tulum peyniri yüz yirmi T L, yüz kırk T L. Erzincan yağlı tulum yüz, yüz doksan T L. Yine Van otlu peyniri yüz elli T L.
Evet, benim ablam geldi.
Evet. Hakiki tereyağı bakın tam karşıda iki yüz kırk T L. Gerçekten hakiki tereyağları da gayet nefis. Ben ara ara gelip bittikçe buradan alıyorum.
Evet, Fatih Kadınlar Pazarı, Van Gölü Van.
Evet, söyleyelim.
Van Gölü Van.
Van Gölü Van.
Evet. Teşekkürler.
Yine hurmalar da çeşit çeşit. Yine üzümler, kuru yemişler, sabunlar. Gördüğünüz gibi inşallah fiyatları okuyabiliyorsunuzdur. Yine burada sakatatlar demiş ki bugün et yüz altmış lira. Fiyatlar üzerinde oldukça sizlere göstermeye çalışıyorum. Evet, karşıda Van Gölü yöresel ürünler var. Yine kasaplar var. Herkes Ramazan arifesinde Ramazan ihtiyacını gelip buradan alıyorlar. Aynı zamanda havada çok güzel. Alışveriş yaptıktan sonra dinlenenler var. Evet. Örgü lavaş çeçil çeşit peyniri yüz yirmi T L. Eski kaşar iki yüz T L'ymiş. Yine ezine peyniri yüz otuz T L. Fiyatları olanları sizlere göstermeye çalışıyorum. Mesela cevizli sucuk altmış T L, siyah üzüm altmış T L. Yeni mahsul ceviz yetmiş T L. Yine kırılmış açık ceviz yüz kırk T L. Cevizli sucuk altmış T L. Yine burada bir sakatatçı. Hemen sizlere fiyatlarını göstermek istiyorum.
Evet.
Bakın burada dana işkembe, yine koyun kelle, dana bacak, yine koyun bacak, yine dana işkembe otuz T L'ymiş. Kuzu mumbar doksan T L, dana böbrek yirmi beş T L, baş eti yüz yirmi T L'ymiş, dana dil yüz doksan beş T L'ymiş. Evet, bakın burada ütülmüş bacaklar da var, hazır. Şöyle fiyatları sizlere gösteriyorum. Burada soyulmuş, temizlenmiş.
Barlar ne kadar?
Yine burada sakatatlar. Yine burada da hem kuru yemişleri hem de kuru dolmalık ve de yemeklik sebzeleri görebiliyorsunuz. Yine evet bakın yine doğuya has tandır ekmeği. Pardon, kuru biber patlıcan ne kadar?
O altmış lira.
Şey, bamya.
Bamya kilo, kilosu dört yüz lira. Kilo.
Bamyanın kilosu dört yüz, diğerlerinin de bağı altmış T L'ymiş. Yine buradan kuruları da bulabiliyorsunuz. Yine baharatları da bulabiliyorsunuz. Evet, burada da gayet hijyen sarılmış. İstediğiniz yerden tercih edip alabilirsiniz. Evet. Ben buraya anneme peynir almaya gelmiştim. Bu sırada evet geldik. Peynirimiz burada. Hemen içeriye girelim. Kuru limon yüz elli lira, fesleğen yüz lira, çok acı pul biber yüz elli, zehir biber yüz seksen. Bakın kurutulmuş, tuzlanmış, salamura edilmiş balık dahi var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abla.
Bunlar ne peyniri?
Onlar koyun peyniri, Siirt peyniri abla, otsuz.
Siirt, tuzsuz peynir.
Otsuz peynir. Otsuz.
Ha, otsuz peynir. Ne kadar kilosu?
yüz yetmiş lira abla.
Kilosu yüz yetmiş lira. Bakın annem için özellikle buradan almaya geldim. Bu peynirden başka peynir yemiyor.
Yaz mı okul musun?
Biraz ara vereceğim. Evet, Van peynirimizi alıyoruz. Kilosu yüz yetmiş T L. Tekrar ifade edeyim.
Neyse bunu
Yine sizlere kuru bakliyatları da gösterebilirim. Evet. Şöyle fiyatlarını görebiliyor musunuz? Yine pekmez, tahin, her türlü ürünü burada bulabiliyorsunuz. Ne kadar zeytinin kilosu? yüz lira. Mardin. Leblebi. Siirt fıstığı iki yüz seksen T L. Sizlere sokaktan şöyle bir görüntü almak istiyorum. Evet, bugün çok yoğun bir kalabalık var. Aslında hafta sonu daha yoğun oluyor. Biraz. Evet. Şöyle ceviz çok güzel. iki yüz seksen lira. Şöyle, merhabalar. Kolay gelsin. Evet, burada da her türlü ürünü bulabiliyorsunuz. Merhabalar. Şöyle peynirlerin de sizlere
Buyurun, hoş geldiniz.
fiyatlar sanıyorum okunuyor. Yine karşılaştırma yapabilirsiniz. Eğer Fatih'e yakın yerlerdeyseniz yine buradan gelip uygun fiyata alışveriş yapabilirsiniz. Evet. Mübarek Ramazan gününe iki gün var. Herkes Ramazan alışverişinde. Hava da çok güzel. Evet. Şöyle kuru yemişleri de yine sizlere göstermiş olayım.
Buyurun ablam, buyurun. Hoş geldiniz, buyurun. He. He? İstersen bir tane daha vereyim. Tamam.
Evet, tüm fiyatlar konulmuş.
Abim sucuklar Afyon'dan, buyurun. Sucuklar Afyon'dan.
Harika, buyurun. Ne alırsan bugün indirim, buyurun. Ramazan indirimi, buyurun.
Ömer şu şeyi de getir doldur.
Bakın burada bir yan kebapçısı var. Tavsiye ediyorum. Fatih'e geldiğinizde buralara gelip muhakkak bu lezzeti tadın. Evet, şöyle sizlere göstereyim. Bakın herkes yine yiyor. Bakın içli köfte var. Büryan var. Yine baklava. Yine buranın e, dondurmalı irmik tatlısı da çok meşhur. Evet, geldiğiniz zaman muhakkak tadın. Yazın genelde bu brandalar olmuyor. Açık olduğu için daha rahat çekim yapabiliyorsunuz. İnşallah yazın tekrar gelmeyi gelebilirsek, Allah nasip ederse yine bir çekim yaparız. Çok uzun olacağı için her yeri çekemedim. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. Bugünlük bizden bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Evet, şu güzel görselle de videomuzu kapatalım.
Gelir mi?
Pardon, bu nedir?
Ulan, onun adı nedir bura? Hangisi? Şiş otu.
Kiriş otu. Ne işe yarıyor?
Bu abla, bu da bir şeker mi, tansiyon mu? Hani bir mide...
Yani bu şekilde mi yeniyor, salata mı yapılıyor, yemeğe mi yapılıyor?
Yo yo hani pancar gibi yemeğini o yapıyor.
Ha, yemeğe yapılıyormuş. Evet. Peki, teşekkür ediyorum. Hayırlı işler diliyorum. Evet, bugünlük bizden bu kadar.